Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir kümes hayvanları videosuyla daha karşınızdayız. Şu anda İzmir Sarnıç'ta arabayla seyir halindeydik. Burayı böyle görünce hemen dur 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 dedim şoföre. Durdurdum arabayı ve şimdi bu hayvanlarımızı sizler için görüntüleyeceğiz. Sahiplerinden de izin aldık. Şimdi yakın planda hayvanları en azından tanıyabildiklerimiz kadarıyla sizlere tanıtalım ve böyle güzel görsel içerikli bir video oluşturalım sizler için. Hadi bakalım videomuz başlasın. Evet, bakınız burası oldukça geniş bir alan. Belki 500 metrekare var mı? Belki bir dönüme yakın bir alan. Aslında burası komple, şöyle kamerayı çevirelim, evlerin falan olduğu bir yer. Burası boş kalmış ve burayı hayvanlara ayırmışlar. Böyle bir zamanda hala hayvancılık yapabiliyor olmak, kanatlı hayvan besleyebilmek gerçekten büyük cesaret istiyor arkadaşlar. İşte şöyle köşeden başlayalım. Bakın orada bir tane keçi de var. Hindiler var burada gördüğümüz kadarıyla. Böyle değişik renkte hindiler var. Beyaz hindi, bakınız mesela şu beyaz hindi, kafasını gösterse bize. Ha, evet. Evet. Burada hindiler toplaşmışlar oraya. Orada bir şeyler yapıyorlar. Orada yiyecek bir şey var demek ki. Evet, şöyle kameramızı çevirelim. Bu geniş alanda envai çeşit kanatlı hayvan öyle. Gerçi biraz gölgelik alan sıkıntısı var ama herhalde gündüz vakitlerinde uygun, bakın orada gölgelik yerler var. Oralarda herhalde konaklıyorlar. Bakın bir de şurada şöyle bir alan var. Oraya da herhalde gündüz vakitleri giriyor olabilirler. Şu anda akşamüstü, tam böyle hayvanların en sevdiği zamanlar. Bakın şunlar ördekler. Ördekler için orada bir küçük havuz yapılmış. Havuzda şu şekilde görüntüleyelim sizler için. Hem ördekler hem de kazlar için burada bir su birikintisi var. Ondan sonra bakın arkadaşlar, ileride ne gördüm? İleride ne gördüm? Bu nedir? Bu eşek sıpası. Artık böyle sıpalıktan da çıkmış böyle büyük bir hayvana benziyor ama artık günümüzde zor görebileceğimiz hayvanlardan birisi eşek. Eşek bile var. Burasını gerçekten takdir ettik. Burada keşke asıl sahipleri yokmuş. Bekçisinden izin aldık arkadaşlar. Asıl sahipleri de olsa keşke onlarla böyle bir röportaj yapabilmiş olsaydık daha güzel olurdu. Bakın bir alaca hindi. Hindiler hakkında çok ciddi bilgim yok. Bunların muhtemelen isimleri vardır. Belki bu splash falan deniliyor olabilir. Beyazları var. Bu şekilde alaca olanları var. Ve siyah olanları var. Bakın şunlar da ördek, sevimli hayvanlar.
Böyle hayvanlar için değişik yerlere su kaynakları ve yiyecekler koymuşlar. Ve bakın arkadaşlar, burada tavus kuşları var. Bunu düzeltiyorum. Şu anda kamera kadrajında olanlar beç tavukları arkadaşlar. Bakın bunlar beç tavukları. Gayet güzel, görsel güzelliği olmasına rağmen son derece itici bir sesi vardır. Yumurta yapma performansı da normal tavuk gibidir. İran tavuğu olarak da adlandırılır. Şöyle bakınız, daha süslü hayvanlardır. Gördünüz mü? Tüylerinin renklerine bakınız. Böyle tabiri uygunsa hindi ile tavuk bozması <laughs> arada bir form diyebiliriz bu beç tavukları için. Ama dediğimiz gibi tavuklara ya da işte horoz sesine oranla son derece itici ve kulak tırmalayıcı sesleri vardır. Bu arada şu horoza bakın. Ligorin horozu biraz yıpranmış gözüküyor. Bu arada bu çekimi arkadaşlar biz Eylül ayının ortasında yapıyoruz. İşte sonbahar dedi mi kanatlı hayvanların tüy değişim dönemleridir. Buradaki hayvanların birçoğu da böyle tüy değişim dönemine girmişler gibi gözüküyor. Biraz böyle yıpranmış pozisyondalar. Yakında tüylerini değiştireceklerdir. Gelelim şu tavus kuşlarına. Maşallah ya. Bu mavi tavus kuşu. Arkada yeşil tavus kuşu var. Bakın bu arada ördeklere bakın. Onlar nereden geliyor? Ne oluyor oraya? Burada bir genç annesiyle beraber hayvanları besliyor. Merhaba, kolay gelsin. Verin bakalım, verin. Hayvanları şöyle bir görüntüleyelim. Evet, karpuz kabukları. Aksilik karpuz kabuğu da ters döndü ama. Evet. Arkadaşlar şu uzun boyunlu olanlar kaz. Bakın hemen göstereyim. Şu kaz. Bunun gibi kaç tane gördüm ben? 8-10 kadar falan kaz gördüm. Belki daha fazla. Maşallah. Şunun gelişe bak, şunun gelişe. Ya bunların yanında insan yaşlanmaz ya. Böyle bunları akşama kadar seyredeceksin. Bakın orada kazlar bir taraftan, mavi tavus kuşu bir taraftan. Tabii bu erkek tavus kuşunun böyle dedik ya sonbahar olduğundan dolayı arka tüyleri biraz düşmüş gözüküyor. Muhtemelen tüylerini yenileyecektir. Belki de burada çok fazla çeşit hayvan olduğundan dolayı diğer hayvanların saldırıları sonrasında yıpranmış da olabilir. Bakın burada da iki tane keçimiz var. İşte bir dişi tavus kuşu size gösterelim. Dişi tavus kuşları genelde böyle renksiz ve işte kahverengi renk tonunda olur. Sadece boyun bölgesinde hafiften bir renk olur. Bu beç tavukları da arkadaşlar bir miktar tavus kuşunu andırıyor. Şunun tipe bak. <laughs> Ördek bir tarafta, beçler bir tarafta, kazlar bir tarafta. İlginç ilginç ördekler, kazlar. Şuna bak. Buranın sahibini gerçekten merak ettik. Bir görmek, kendisiyle muhabbet etmek isterdim açıkçası. Belki bizim videoları falan da seyrediyor olabilir. Kendisiyle tanışmak isterdik. Evet. Eşeği şuradan daha yakından sizin için gösterelim. Biraz evvel böyle arkasından görüntülemiştik. İşte eşek, uzun kulaklı. Orada hemen yanında bakınız bir tavus kuşu, dişi tavus kuşu gözüküyor. Oraya atlayacak mı? Ne yapacak? Atla lan. Atla. Gördünüz mü? Eleman eşekle arkadaşlık yapmaya gitti. <laughs> Burada kazlar var. Bu hayvanlar çok gürültü yapıyorlardır. Hele ki belli zamanlarda. Etrafta da yoğun miktarda artık böyle ev yerleşkesi var. Bunu acaba şikayet ediyor da olabilirler, bilmiyorum. İnsanlar rahatsız olabilir bu gürültüden, sesten. Merhaba, buranın sahibi hakkında bilginiz var mı? Sahibi kimdir?
Bu ayakkabı fabrikanın sahibi.
Ayakkabı falan.
Levent Bey, Levent.
Levent Bey. Kendisiyle bir görüşme imkanımız var mı acaba? Kapıdaki görevli burada değil dedi ama belki de değildir. Neyse bakalım.
O burada durmuyor ki.
Öyle mi?
Yalnız sabahla geliyor, öğlene kadar, öğlenden sonra gidiyor.
Ha, anladım, anladım. Burası uzun zamandır bu şekilde mi?
Evet, evet. Kaç sene, belki fazla, 10 seneden fazla.
10 seneden. Burayı yani böyle üretim amaçlı mı? Hani üretip şey yapıyor mu? Satıyor falan mı yumurtasını ya da
Bilmiyorum yani, bunu bilgim yok da adam meraklısı yani, hayvan besliyor yani burada.
bilginiz? Evet. Evet. Çok güzel ya. Bu kadar çeşit böyle yüzlerce hepsine iyi yem yetiştiriyordur yani. Biraz daha şu taraflara kameramızı çevirelim. Burada yoğun miktarda hindiler var. Siyah hindi, beyaz hindi, splash hindi. Öyle diyelim artık yani. Gördünüz mü?
En az sanki böyle tavuk gözlemledim arkadaşlar. Bakın burada bir kırma horoz var. O ayaklarına baksanıza. Ayaklarına bakın. Bir miktar hani bu türün adı aklıma gelmedi. Onun ayaklarına benziyor yani. Tam olmasa bile hafiften bir kırmalık var. Dinozor mu ne bir şey diyorlar böyle o tavuk türüne. Çok kalın ayakları var. Hafiften onu andırdı. Bakınız hafiften onu andırdı ayak yapısı. Evet. Burada beyaz bir tavus kuşumuz var. Gerçekten çok ilginç. Kahverengiler dişi. Şu muhtemelen beyaz olan da erkek olduğunu tahmin ediyoruz. Şurada da yine kahverengi bir hindimiz var. Vay be. Burası bayağı geniş bir alan. Ve orada muhtemelen akşam oralara giriyorlardır. Orada köpek falan da var arkadaşlar. Güvenliğini köpek sağlıyordur muhtemelen. Gerçekten öyle takdir edilecek bir hayvan sevgisi diyelim. Artık günümüzde bu hayvan sevgisi gerçekten çok pahalıya mal olmaya başladı. Biz de artık böyle kümeslerimizin birçoğunu kapatmak zorunda kalmıştık. Ama hala direnen üreticiler, hobiciler var. Demek ki bu çiftliğin sahibi hayvansever bir ayakkabı firma sahibiymiş arkadaşlar. Şu bina ayakkabı üretim tesisiymiş. Onun sahibinin olduğunu söylediler. Bu alanın, bu hayvanların takdir edilecek bir davranış. Bu kadar hayvana bakıyor ve besliyor. Biz de bakın yine mavi bir, ay maşallah ne kadar güzelsin sen ya. Mavi bir tavus kuşu. Arkadaşlar bu kuşlar uçamayan kuşlar grubuna, familyasına giriyor. İşte beç tavuğu olsun, hindi olsun, tavuk da aynı şekilde, işte ördektir, kazdır vesaire, bunlar uçamayan kuşlar familyasına giriyor. Burada uçamayan yüzlerce kuş var. Bakın biraz uçma işini fazla abartmış ve antenin oraya kadar çıkmış bir mavi tavus kuşu. Harikasın sen ya. Muhteşemsin sen. Allah'ım seni ne güzel yaratmış. Bir de ötse de şu itici <laughs> sesini duysaydık. Bunların da gerçekten çok itici, çok tiz sesleri vardır. Yani böyle birkaç sefer sonrasında rahatsız etmeye başlar. Ötse de bir kayıt altına alsaydık ama.
Evet, görsel güzelliği muhteşem. Bakın yine orada da dişi bir tavus kuşu. Bu kuşlar böyle iri kıyım kuşlar genelde bir miktar yerden yukarıda bir alanda gecelemeyi, konaklamayı severler. Yüksek yerlere çıkıp oralarda oturanlar, gezenler de mevcut. Evet sevgili arkadaşlar, bu kadar görüntü yeter herhalde. Sizlerin de gözleri açılmıştır. Ben de böyle bunları görünce sevindim. Bir miktar seyrettim. Sizler için de kayıt altına aldım. Burada yüzlerce hayvan keyif içerisinde, ekonomik kriz, yem fiyatları falan hiç onları kafaya takmadan zevk-ü sefa içerisinde yaşayıp gitmekte. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir kümes hayvanları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.